Arkadaşlar yeni uyandığım için kendime bir mor havuç hazırlıyorum. En sevdiğim. Doğrayacağım bunları. Kahvaltıya hazırlayacağım kendime. Evet arkadaşlar, bugün sizlere ders çalışma rutinimi göstereceğim. Saat onda kalktım. Kahvaltımı da hazırladım. Annemgil hastaneye gittim. Ee, şey daha önceden bir tahlil falan bir şeyler yapmıştı. Şey bacağı falan tutulmuştu. Hissetmiyordu. O da hastaneye gitti ve ben de kardeşlerimle ablamla evde tekim ve ders çalışacağım. Sizlere bunu paylaşacağım arkadaşlar. Ben kahvaltımı yapacağım. Sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben kahvaltımı yaptım. Bu kadar yiyebildim. Suyumu alalım. Derse başlayalım o zaman. Arkadaşlar önce bir plan hazırlamalıyız. O zaman bu defterimi yapacağım.
Arkadaşlar ben bu kadar çekebildim. Mola veriyorum şu an, devamını ettiremeyeceğim. Şarjım azaldı. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.